Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün T N T yağmurunu yapacağız. Ya, isterseniz hemen başlayalım. İlk önce ben bir arkadan almak istiyorum. Ya da birinci şahıs alacağım. Arkadaşlar, başlayalım şimdi. Burada benim komut bloğum vardı. Ya da durun. Bunları silelim. Arkadaşlar, bende bir tane komut bloğu vardı. Durun, şurada T N T on. Arkadaşlar, bu. Tam yağmuru bu. Şimdi gelecektir, durun. on blok ilerisine gelecek. Nereye geldi? Ama arkadaşlar, burada patladı işte. T N T yağmuru. İsterseniz bir de arkadan alayım, göstereyim. Böyle hızlıca gözükmüyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi gelecektir. Neyse çağrıldı dedi. Nerede? Nerede patladı bu? Arkadaşlar, herhalde gelmedi bu. Neyse arkadaşlar. Bir de uzaktan da yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle mesela şurada bir tane daha benim T N T'li yağmurum var. Durun arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar.